Bugün de kadrolarla aradaki makası kapatmak adına bizler %33 olarak zam planlamıştık. Sendikamızın biraz önce biraz daha ısrarları oldu. Biz bunu %33 değil 34 dedik ve bir rakamı da kendim inisiyatif almak suretiyle %35 olarak protokolü imza aşamasına getirdik. Allah hayırlı olsun.
3 aydır bu toplu sözleşmelerle başkanımızı, yetkililerimizi geldik, gittik, oturduk. Sağ olsunlar. Güzel niyetlerinden dolayı da işçilerimiz adına, çalışanlarımız adına teşekkür ediyoruz. Son raddeye gelmiştir. Son sürece gelinmiştir. Şartlar böyle gerektirdiğini anlattı Sayın Başkanımız. Tabii ki sendikacı, biz sendika olarak daha fazla isteriz. İşçinin daha çok memnuniyetini isteriz. Allah iyisi, saygılar sunarım.
Yine sözleşmede her bir çocuk için aylık 40 TL, evlenmesi halinde 1000 lira yardım. Eyvallah. Allah hayırlı olsun. Tamam. Bu ay maaşları bir yetişsin, ona da şey yaparsın.